Sadece eroin de artık beni tedavi etmiyordu. Üstüm başım yırtık pırtık, saçım sakala karışmış. Yani belki bir senedir banyo yapmamışım, öyle düşünün. Hiçbir şekilde iç çamaşırımı değiştirmemişim, kıyafetlerimi değiştirmemişim. Yoğun bir kar yağmıştı, gece tipi var. Yani adam öldürür öyle bir tipi var. Üç dört tane iğne yaptım. Yani öleyim diyorum ya, kurtulayım diyorum ya. Ben de o zaman işte Ok Meydanı tarafında metruk bir mekanda kalıyorum. Yanık ev diyorlardı o zaman o dönemde. Orada da benim bir battaniyem var ama e, gittim battaniyeyi aldım, taş olmuş battaniye. Baktım işte karşımda üç tane köpek var. Böyle karşımda duruyorlar. Donarak öldüm dedim, bitti dedim. İğne yapıyorum, her şeyi yapıyorum. Yani yüksek doz vurayım bari bu acıyı çekmeyeyim diyorum. Neyse dizlerimin üstüne çöktüm. Tak omzumun üstüne düştüğümü hatırlıyorum. Sinema perdesi kapandı, o perde kapandı. Sabah gözümü açtığımda enteresan bir durum. Biri beni uzandırmış böyle. O yan durmuyorum böyle, uzanmış duruyorum. Sırt üstü duruyorum böyle. Bir tane köpek burama yatmış böyle, buramı kapatmış böyle. Bir tane böyle ensemde şeyimde, bir tane ayaklarımda. Allah Allah dedim ya. Allah Allah dedim, bir uyandım. Şimdi o zamanlar fark edemiyorsun ya, diyorsun tesadüfen köpekler geldi seni kurtardı diyorsun falan. Akşam eline işte bir tavuk mavuk almışsın kasaptan, gidiyorsun sen de onlara <laughs> iadeyi ziyarete gidiyorsun. Allah istemedikten sonra yaprak kıpırdamazmış. Sen istediğin kadar de ki öldüm, bittim, bitti bu sefer sonra. Allah bitti demeden kralı bitti desin. Allah bunu bana yaşattı yani. Allah bunu bana bir köpekle gösterdi.